Söz üzerine yol alıyor. Siyaset gemisi sözle yürüyor. Siyasette konuşmak aslında ana ürün, ana nesne. O yüzden bazen böyle olabilir. Ve tabii ki Beykoz olarak hiçbirimizin istemediği halde son bir yılda olağanüstü günler, olağanüstü gündemler yaşadığımız için normalin dışında tartışmalar veya uzayan konuşmalar olabiliyor değerli arkadaşlar. Söz alma sebebim şu. Tabii ki tartışacağız bazı şeyleri. Birkaç noktada bir polemik oluşturmadan görüşlerimi de ifade etmek istiyorum. Bugün son geçen bir yılla ilgili değerli arkadaşlar, her bir Beykozlu gibi veya şu an bu sıralarda oturan her bir meclis üyesi arkadaşım gibi gerçekten çok üzgünüz. Beykoz'da böyle bir takım işlerin yaşanıyor olması, Beykoz'un adının yolsuzluklarla, usulsüzlüklerle, bir takım hukuksal mahkemelerle, bu konularla Beykoz'un adının anılıyor olması bizi ziyadesiyle üzüyor. Ancak bekliyordum ki ve sessizce de bütün meclisi dinlemeye gayret ettim. Bekliyordum ki bu kadar yaşanan devasa gündemlerden, bu olumsuzluklardan Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz'da kendine bir ders alsa diye bekliyordum. Acaba yani şu bir yılda yaşananlar evet bize yakışmadı, ancak aradan geçen bir iki ay içerisinde de oturduk, ellerimizi, başımızı ellerimizin arasına koyduk, düşündük, taşındık, nedamet duyduk. Şu konularda hakikaten eksiğimiz oldu ama Beykozlulardan da özür dileyerek bundan sonrasında daha iyisini yapacağız diye bir tavır, bir tutum görmeyi arzu ediyordum şahsen. Ben eminim ki 250 bin Beykozlu'nun da şu günkü şu meclisten böyle bir beklentisi vardı. Ve biz birkaç saat oldu burada tartışıyoruz. Yarına dair bir umut yok. Yarınlarına dair, Beykoz'un yarınlarına dair bir umut yok. Ve meclisin açılışında, burayı da Ahmet kardeşimiz vurguladı ama bir daha söylemek isterim. Meclisin açılışında keşke politik bir dil değil, Beykoz'da yarınlara umutla bakmak isteyen Beykozlu çocuklara umut olsaydı o konuşmada, Beykozlu kadınlara umut olsaydı, Beykoz'un güzel insanlarına bir umut olsaydı. Oysa biz Bununla görevliyiz zaten. Bu meclisin görevi Beykoz'un ihtiyaçlarını karşılamak, hizmetlerini yerine getirmek ve daha güzel, daha mutlu, daha müreffeh bir toplum, daha güzel yarınlar oluşturmak üzere. İşimiz bu, görevimiz bu. Buna talip olarak insanların karşısına çıktık, böyle seçildik, geldik buraya ve görevimiz bu olması lazım. Şimdi bu noktada aklıma ne geldi biliyor musunuz? Eski Türk filmlerini hatırlayın. Eski Türk filmlerini hatırlayın. Şener Şen olması lazım. Ne diyordu? Yaptım ama sor bir bakalım niye yaptım diyor. Hele bir sor. Hele bir sor. Yani bir yıl geçmiş. Beykoz'un 7 milyar lira bütçesi var. Beykoz için Büyükşehir Belediyesi'ne İller Bankası'ndan giden paylar var. Toplasanız belki 8-10 milyar lira. Bir yıldır Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz'da yönetim kadrosunda oturuyor. Beykoz için çakılmış bir tane çivi yok. Henüz imar edilmiş bir tane eser yok. Henüz Beykoz'un çözülmüş tek bir tane sorunu yok. Henüz daha bir sene önceki seçim öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin sokakları geze geze verdiği sözlerden, vaatlerden yerine getirilmiş bir tane yok. Para nerede? Bir sene geçti. Bütçe nerede? Hizmet yok. Eser yok. Mutluluk yok. Umut yok. Para nerede? Para da yok. Hepsi kullanıldı. İşte burada faaliyet raporunda mutlaka değerlendirilecektir. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, o hele sor bana bakalım niye yaptım Türk filmlerinde kaldı. Burası gerçek, burası hakikat. Beykozlu sizden iş istiyor. Beykozlu sizden verdiği vergilerin karşılığında hizmet istiyor. Aynı zamanda verdiği oyların karşılığında hizmet istiyor. Ve ben sokaklardayız hep beraber. 2024 Mart'ından bu yana Beykozlular Beykoz'da Cumhuriyet Halk Partisi'ni seçtiği için pişman. Buna gözünüzü kapatmayın. Lütfen gözünüzü açın. Hayallerle gerçekler aynı olmaz. Beykozlu pişman. Cumhuriyet Halk Partili seçmen de pişman. Ve bugün ben eminim çok insan bu meclisi takip ediyor. Bugün daha çok pişman oldular.
Daha çok pişman oldular. Yani mesela İmamoğlu'nun Büyük Beylikdüzü'ndeki başkan yardımcısı gitti tanık oldu. Gizli tanık, yalancı ifadeler diye burada arkadaşlar konuyu konuşuyor. Bu iş buranın işi değil ki arkadaşlar ya. Biz ne mahkemeyiz, ne hakimiz, ne savcıyız. O kendi mecrasında yürüyor zaten. Ama gidip de onu konuşmuyorlar. Mesela İmamoğlu İnşaat, gazeteler yazıyor. İhale verdiği firma 50 milyon lira havale yapmış bankadan. Bana öyle bir para gelmedi demiyor. Ama biz burada bizim arkadaşlarımız güya siyaseten kendi belediyesini, başkanını, partisini savunacağız diye karşılıklı polemiklere giriyoruz. Hani görevimiz? Beykoz nerede? Ne yapacak bu belediye Beykozlar için? Yarınlarda ne yapacak? Hangi sözleri tutacaksınız? Hangilerini tutamayacaksınız? Yani İstanbul'un akın akın koştuğu geldiği Beykoz'un nefes aldığı, yeşili, mavisi, doğası, güzellikleriyle nefes aldığı, beceremediniz. Sosyal tesisleri kapattınız. Sorunca da sor bakalım niye kapattık biz şimdi ya. Beceremedin arkadaş ya. Basit. Olay basit. Beceremedin. Belediye başkanı gözaltına alındığı gün arkadaşlar gerçekler üzebilir ama gerçekleri madem konular buralara gelirse konuşmak zorundayız biz. Belediye başkanı gözaltına alındığı gün aha sıra bana geldi diye ortalıkta dolaşırsan ne olur? İçeride görevin varken görevini yapmazsan sonra çıkar burada dersin ki kapattık ama sor bana niye kapattık şimdi yani. Müflis tüccar eski defterleri karıştırır da karıştırır arkadaşlar. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Bugün gördüğüm bir şey daha var. Bunu da tüm Beykoz kamuoyunun vicdanına havale etmek için söylüyorum. CHP bugün bu salonda bir şey yaptı. Ne yaptı? Beykoz'da CHP bugün bu salonda bir şey yaptı. Ne yaptı biliyor musunuz? Reddi miras yaptı. Reddi miras. Konuşmacıların, CHP'li meclis üyesi arkadaşlarımın sözlerinin arkasındaki söyleyemedikleri şey ne biliyor musunuz? Yanlışları Alaaddin Köseler yaptı gitti. Biz şimdi bakacağız duruma. Burada bunu böyle söyleyemiyorlar da. Yani söylemek istedikleri aslında bilinçaltındaki durum bu. Reddi miras. Hiç kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Tarihinde ilk defa belediyenin toplantı salonlarında kadın kolları toplantısı yapıyoruz diye sosyal medyada paylaşımlar yapıldı arkadaşlar şu son bir senede.
Bunları bu kamuoyu görmüyor değil. CHP'nin işidir zaten. Kamuyu kendi malı gibi düşünür. Eğer hukuk CHP'ye hizmet ediyorsa Cumhuriyet hukuku, Cumhuriyet savcısı. Eğer işine gelmiyorsa o zaman AKP'nin savcısı oluyor. Ya arkadaş, sonuçta şu koridorlarda bakın, biz geçen 5 sene meclis üyesiydik. En çok şikayeti biz kendi teşkilatımızdan niye aldık biliyor musunuz? Efendim, belediyeye git, ben mahalle başkanıyım diyor bizim mahalle başkanımız. Belediyeye gidiyorum. Ya arkadaş, otoparka giremiyorum. Niye geldin buraya diyorlar. Biz kendi teşkilatımızdan bu eleştirileri aldık. Belediye halkın belediyesi. Herkese eşit, ayrıcalık yok. Ama son bir senedir belediye koridorları partinin ilçe başkanlığı gibi çalışıyor. Sonra bugün buraya geldik. Niye kapandı bu sosyal tesisler? Reddi miras. Alaaddin Bey yaptı gitti. Öyle yok. Öyle yok. Para nerede? Yani bilmiyoruz ki şimdi nasıl olduğunu yani. Gitti işte Silivri'de Alaaddin Bey yani. Öyle yok. Şimdi ben size söyleyeyim bak. Biz yarını konuşuruz. Önünüzde meclis gündemi var. Arkadaşlar, buradaki misafir arkadaşlara da bunu sesleniyorum. Onlar işin tekniğinin farkında değil. Önünüzde meclis gündemi var. Bazı sosyal tesisler kapatıldı ya. Şimdi o bazılarının da kiralanmasıyla ilgili teklif geliyor gündeme. Burada çarşamba günü görüşülecek. Bak ne oldu? Devasa bir başarısızlık. Devasa bir beceriksizlik. Boşa giden milyarlar. Boşa giden bir yıl. Boşa giden umutlar. Kimin umudu? Herkesin kardeşim. Beykoz'daki herkesin umudu çöpe gitti. Ve biz bugün burada neyi bekliyorduk? Neyi bekliyorduk? Ya arkadaş, CHP ne olduysa oldu, biraz ders aldı. Bir yıl geçti, olan oldu, ders aldı. Gelse buraya biraz pişmanlık duysa, biraz nedamet duysa, dese ki ya ey Beykozlu, tamam yapamadık, beceremedik ama bu bir senede elimizden geleni yapacağız dese, biz bunu bekliyoruz. Ya arkadaş, freni patlamış kamyon gibi bir sağa vuruyor, bir sola vuruyor.
Toparlayalım artık.
Böyle olur mu ya? Böyle olur mu ya?
Karşılıklı konuşmayalım bir saniye.
Böyle olur mu ya?
Lütfen son cümlelerinizi söyler misiniz? Son cümlelerinizi söyleyin.
Şimdi
Çok uzatıyoruz, karşılıklı konuşmayalım rica ediyorum.
buradan son sözlerimi söylüyorum. Değerli arkadaşlar, AK Parti grubumuz adına hem de Beykozlu 250 bin Beykozlu adına uyarıyoruz. Kayıkçı kavgasını bırakın.
Belediye başkanlarınızın hiçbiriyle ilgili yolsuzluk yapmadı diyen yok. Sizden diyen yok yani. Hiçbir kimse bugüne kadar televizyona, gazeteye, mikrofona geçip de yok bu adam yolsuzluk yapmadı demiyor kimse. Bu adamın herhangi bir suçu yok demiyor kimse. Hukuksuzlukla alındı. Efendim hukuku siyasete alet ettiniz de alındı. Parti devleti gücüyle alındı. Hükümete suç atmalar vesaire. Bir kere bu tartışmaları toplumun önünde veya burada bizim önümüzde yapmayın. Birinci tavsiyemiz bu. Nerede yapacaksınız? Kendi içinizde. Neden? Ya arkadaş, yolsuzluğu yapan yaptıysa eğer CHP'li. Bak, yaptıysa eğer yolsuzluğu yapan CHP'li, şikayet eden CHP'li, koltuk kavgasını veren CHP'li, efendim parayı paylaşamamanın kavgasını veren CHP'li. Bizimle ne alakası var ya?
Miyiz?
Bizimle ne alakası var?
Lütfen toparlayabilir miyiz artık?
Bu meselelerle bir kere toplumu işgal etmeyin, meşgul etmeyin bir. İkincisi de şimdi şu anda da şu geçen birkaç saati de milletimiz hoşgörüyle karşılar. Şu anda lütfen bizim inancımızda nasuh tevbesi vardır arkadaşlar. Tevbe. İnsan yaradanına karşı suç işler, sonra tevbe eder, yaradan affeder. Yaradanın şeyi büyüktür. Yaradan kamu hakkını sen ödeyeceksin. Kamu hakkını sen ödeyeceksin. Boşuna zıplama oradan. O tankerle domatesi nasıl taşıdınız?
Lütfen, lütfen üsluba dikkat edelim.
Tamam.
Konuşmalarımızı artık tamamlayalım.
Tamam.
Lütfen.
Tankerle kereviz nasıl taşınır bunu ödeyeceksiniz hesabını.
Tamam. Konuşmalarımızı tamamlayalım artık.
Şimdi değerli arkadaşlar, nasuh tevbesi ne demektir?
Rica ediyorum.
Bitiriyorum. Nasuh tevbesi bir daha günah işlememek üzere tam bir pişmanlıkla ve tam bir kararlılıkla tevbe etmek demektir. Tamam mı? Şimdi benim ikinci önerim de bu. Cumhuriyet Halk Partisi şu bir yıldan dolayı şöyle bir daha aynı kusurları işlememek üzere sağlam bir pişmanlık duysun, nedamet getirsin ve milletin karşısına çıksın. Bundan sonra ne yapacak, nasıl yapacak, neler yapacak bunları anlatsın. Biz de AK Parti olarak hayra motor, şerre fren oluruz. Hayırlı işlerinizde sonuna kadar sizinle beraber olalım. Yanlış işlerinizde kusura bakmayın. Biz hem milletimize anlatırız hem engellemeye çalışırız. Konumuz Beykoz'dur. Konumuz Beykozlulardır. Konumuz Beykoz'a yapılacak olan hizmetlerdir. Konumuz Beykoz Belediyesi'dir. Sevgili Beykoz Belediyesi'nin çalışanları, emektarlar, sakın bu tehditlere Aldanmayın, hiçbirini kale dahi almayın. Siz hukuk çerçevesinde kanunların size verdiği yetkiler ve sorumluluklar çerçevesinde Beykozlu hemşerilerimize sımsıkı hizmet etmeye devam edin.
Teşekkür ederiz.
O geri kalan boş laflar sahiplerini bağlar. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.